Herkese merhabalar sevgili oğlaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Lütfen şöyle fincanınıza odaklanın, niyetlerinizi söyleyin. Bu arada arkadaşlar özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlar için FAL HANEM sıfır bir Instagram adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. onuncu dakikada şu köşelere yazıyorum. Ee, oradan bakabilir ve bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle sizin için akıtıyorum. Temiz gözyaşı var. Bu da mutlulukla akacak gözyaşı deniyor burada. <coughs> Çok özür dilerim. Ve burada bunun olması arkadaşlar inşallah mutlulukla ulaşacağınız güzellikler olacaktır diyor. Ve o güzellikler karşısında mutluluk sevinci ve gözyaşı dökeceksiniz. Zaten ağlarsak mutluluktan ağlayalım, öyle değil mi? Hadi bakalım şöyle göstermek istiyorum. Geçmiş Kadınlar Gününüz kutlu olsun dostlarım. İnşallah sağlam yerlere bastığımız, sağlam adımlar attığımız zamanlar olsun. Yaftalanıp kötü olaylar yaşamadığımız bir dünya olsun diyelim. <coughs> Bir anda gıcık tuttu arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Evet sevgili dostlarım, bir öğretmen edasında duruyorsunuz burada. Bir eğitim vermeye, bir, bir şeyler öğretmeye çalıştığınızı görüyorum. Yani burada belki de bir eğitimci olabilirsiniz. Öğrencilerle alakalı zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Ya da atanmayı bekleyen bir öğretmen de olabilirsiniz. Atanmam gelirse devlet içerisinde yer, yer olacağım diyebilirsiniz sevgili dostlarım. İşte burada güzelliğin geldiğini görüyorum. E, çünkü <clears throat> çürümüş bir diş düştüğünü görüyorum arkadaşlar. Bu da bana diyor ki inşallah ağrılı sancılı dönemlerin sona ereceğini gösteriyor bizlere. Evet dostlarım, biraz böyle e, sesim inanılmaz derecede çok kötü oldu. O yüzden videoyu kapatıp devam etmek zorunda kaldım. Lütfen kusura bakmayın. Zaten editliyorum ben onları. Ve dostlarım burada diyor ki e, birini yermeye çalışacaksınız. Onu bir yeneceksiniz. Yendiğinizden yani kazanç hazzı duyabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü burada e, yani kişiyi yendiğiniz vakitte böyle bir içten içe şey de olabilirsiniz. Ya hani olmasaydı biraz vicdan duygusu yapabilirsiniz. O yüzden burada yani kazançtan pek fazla e, tabii kendiniz için seviniyorsunuz ama karşı taraf için biraz üzülebileceğinizi gösteriyor burada dostlarım. O yüzden bu konularla alakalı biraz vicdan duygusu içerisinde olabileceğinizi söylüyor bana burada. Devam ederek baktığımda çok büyük bir balina var. Balinanın sırtında olarak görüyorum sizi. İşte burada bir kazancı bekliyorsunuz.
Ben yatırım yaptım, bunun kazancını bekliyorum. Büyük balinanın sırtına ben de oturur muyum? Ya da o kazancı elde eder miyim? O evi elde eder miyim? O arsayı elde edebilir miyim? İşte burada diyor ki inşallah siz yapacaksınız. Çünkü balinanın sırtında olmanız inşallah o büyük olanağın üzerinde oturduğunuzu gösteriyor bizlere. Harika. Hadi bakalım devam edelim. Başka neler diyecek bizlere? Şöyle arkadaşlar, hani önceden ip oyunu olurdu. Elimize böyle ipi gererdik. Böyle değişik değişik şekiller yapardık. Ondan çıkartırdık falan. Bu işte <clears throat> önceden kız çocukları öyle oyunlar oynardı. Aynen bu şekilde elinize ipi almışsınız. Karman çorman bir şekilde şey yapmışsınız. Çözmesini beklemek için birine uzattığınızı görüyorum elinizi. Yani burada sevgili dostlarım bana diyor ki sevgili Oğlak Burcu burada çözümleyemediği konuları birilerine iletebilir. Hani ben çözemedim ama bana yardımcı olun diyebilirsiniz. Birilerinden fikir alabilir, birilerinin fikrine ihtiyacınız olabilir diyor burada sevgili oğlaklar. O yüzden çözümlenmesi gereken karman çorman bir olay var diyor ve bu olayın içerisinden nasıl çıkacağınızı bilmiyorsunuz ve bundan çıkabilmek için birilerine başvurabilirsiniz. Devam edelim bakalım. Burada bir yol var. Hani yolda e, hani bir yol olur, çizik çizik olur. Hani devamlı giden bir yol olduğunu bizlere gösterir böyle yol. İşte burada sevgili dostlarım o çizgilerin olması ilerlerken doğru bir yolda ilerlemeniz gerektiğini söyleyen bir şey. Çünkü bir ilişki kuracağınız ve bu yol üzerinde kurmuş olduğunuz ilişkinin doğru bir yol olduğunu da gösteriyor. Hatta ve hatta parasal olarak güçlü bir kişide, karakterde olan bir kişiyi de temsil ediyor burada. Demek ki gerçekten hani mantık içerisinde yapmış olduğunuz evlilikler ya da ilişkiler içerisinde kişinin maddi bir güçlülüğünün var olduğunu bizlere söylüyor sevgili dostlarım. Çünkü dolar işareti var burada. Evet. Şimdi arkadaşlar burada e, yani onca sene, onca şey için emek vermişsiniz, torbalamışsınız, heybeniz dolmuş çok güzel bir şekilde bilginizi, düşüncenizi, paranızı, her bir şeyin bir birikintisini yaşamışsınız. Fakat burada diyor ki yani siz <clears throat> yani herkesi e, söylemiyorum, tenzil ederek konuşmak istiyorum ama e, paranızı e, ve birikimlerinizi yemiş olan birisi var diyor. Siz birine bir şeylerinizi kaptırmışsınız. Onca birikimim boşa gitti diyorsunuz ya. Onca birikimim heba oldu. Evlat olabilir bu kişi, eş olabilir. Yani <clears throat> belki eşinize devamlı bir şekilde kazanç sağlıyordunuz. Sizi altın yumurtlayan tavuk gibi gördü. Yani burada e, ya da işte bir başkası ilişkiniz, ilişkisel olarak kişi size kredi çektirmiştir, başka bir şey yaptırmıştır, sonra hop terk edip gitti. İşte o yüzden bazı şeyleri yapmayacağız arkadaşlar. Eşiniz bile olsa bazen hayır demeyi öğrenmek gerekiyor. Ve burada da siz hayır diyemediğiniz için heybenizdeki çoğu şey kaybolmuş. Yani evlat da olsa biraz böyle mesafe koymak gerekir bazı şeylere ki Oğlak Burcu çok fazla <clears throat> Yani böyle ahmakça şeylere düşmez. Çünkü Oğlak Burcu zekasıyla hareket eden burçlardan bir tanesidir zaten. O yüzden e, yani böyle bir durum yaşamanız sizi derinden etkilemiş olabilir diyor sevgili Oğlaklar. Şöyle bir devam edeyim bakalım. Devam ettiğimde daha neler göreceğim. Şimdi baş başa verip konuşacağınız bazı konular olacak. Bir çadır var çünkü bir ev kurmak istiyorsunuz ama şu an çadırdasınız. Yani henüz yerleşik hayata geçemediniz. Yani burada diyor ki sevgili Oğlak Burcu, birlikte bir şeyler yapacağız ve birlikte yapacağımız şeylerle alakalı artık bu çatıyı biraz daha sağlamlaştırmamız lazım diyeceksiniz. Kendi aileniz içerisi olabilir, çekirdek aileniz olabilir. Yani burada dostluk ilişkilerinizi sağlamlaştırmak istiyor bile olabilirsiniz. Belki <clears throat> müsahip olacağız diyeceksiniz. Dostluk ilişkilerimizi sağlam alalım diyeceksiniz. Belki kız alıp kız vereceksiniz. Yani bu durumlar da olabilir. Siz bir çatıyı onarmaya çalışmak için baş başa verip birileriyle görüşeceğiniz, konuşacağınız bir durum olacağını gösteriyor burada sevgili oğlaklar. Devam ettiğimde baktığımda birisi, yani bildiğiniz <clears throat> çok özür diliyorum, köpek pozisyonunda yürürken şöyle e, değişik hareketlerde bulunan bir insanı gösteriyor. Siz bacağından tutuyorsunuz. Sen bana dost gibi görünmeye çalışıyorsun çünkü köpek gibi yürüyor dedik ya. Dost gibi görünmeye çalışıyorsun ama ben senin dost olmadığını gördüm. Senden dost değil post bile olmaz diyorsunuz. O yüzden sevgili dostlarım, kişinin bacağından tuttuğunuz gibi dışarıya doğru atıyorsunuz. Yani burada artık dost gibi görünen dostluklardan vazgeçeceğinizi söyleyebiliriz sevgili oğlaklar. Hemen baktığımda bir at görüyorum. Burada at görmek, atın sadece e, kafa üstü çıkmış, yani tam böyle e, çene kısmının altı çıkmadığını görüyorum burada. Demek ki birileri gözlemliyor, yani muradınız sizi gözlemliyor ama e, şu an hali hazırda size gelmiyor. Çünkü vakti zamanı değil diyor. Vakti zamanı geldiğinde çok güzel bir nasibin, kısmetin üzerine oturacaksınız sevgili dostlarım. Bakın büyük bir balina çıktı, at çıktı. Daha ne olsun? Ne güzel aydınlık, ferahlık içerisinde bir fal içimizi ferahlattı gerçekten. Benim içimi ferahlattı. İnşallah sizin de içinizi ferahlatmıştır diyelim. <clears throat> Şöyle bir tabağımıza devam edelim bakalım. Özel açılımlar yapıyoruz. Özel açılımlar için FAL HANEM sıfır bir yazılı Instagram adresimizden bana ulaşabilirsiniz. Aynen buradaki profil fotoğrafım neyse ki o benim fotoğrafımdır. Kimse kullanamaz. Ee, ve diğer şeyde de Instagram'da da aynı şekilde görünüyor. Sevgili dostlarım, oradan beni ekleyebilirsiniz ve yazabilirsiniz. Biz size geri dönüş yapacağız elbette ki.
Yazmış olduğunuz cevaplara otomatik bir şekilde cevap veriliyor. E, bundan bilginiz olsun. Hadi bakalım şöyle bir e, tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bunları yapmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz karşınız, karşılığında ben de her gün sizlere e, burada olaraktan emeklerimi sunmaya çalışıyorum. Sağ olun, var olun. Canı gönülden hepinizi kucaklıyor ve selamlıyorum. Şöyle gösteriyorum arkadaşım. Hadi bakalım yine çatı, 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 çatı. Sizin için aile önemli. Ailede bazı toparlanmışlık istekleri olabilir. Özellikle isminde veya soy isminde Adana'nın A'sı olan bir kişi hane içerisindeki durumları biraz velveleye veriyor olabilir. Yani daha fevri davranan bir kişilik diyebiliriz biz buna. Ee, işte o yüzden bu kişiliği biraz daha toparlamak ve yatıştırmak size ait olmuş olabilir diyor. Ve geçmişinizde bir aldatılma vakasının yaşandığını görüyorum. Burada <clears throat> kendinizle alakalı belki de kendi e, yaşam alanınızda yakalamış olduğunuz bir durumla alakalı ben aldatıldım demişsiniz diyor. Burada ki diyorum herkesi tenzih ederek söylüyorum. Sadece uyum sağlayan kişiler lütfen alsın e, almak istediği şeyi. Ve burada <clears throat> bununla alakalı durum artık geçmişinize kaldı ama bu kişilerle alakalı bir haber gelebilir sevgili dostlarım. Devam ediyorum. Devam ettiğimde C S E diyor burada, yani Ceyhan'ın C'si, Sivas'ın S'si ve Edirne'nin E'si. Bu üç harften üçü de böyle yan yana geldiğini görüyorum. Bu üç ayrı kişiyi gösteriyor bizlere burada. İsminizde veya soy isminizde bu harflerden biri varsa sevgili dostlarım bir araya geleceksiniz. Bir dost meclisi kuruluyor diyor burada ve size iyi gelen şeyleri yaşayacaksınız. Aşı, enjeksiyon, biliyorsunuz ki enjeksiyon çıkmış burada. Yani birbirinize iyi gelmek, birbirlerinizin yarasını sarmak, birbirinize e, iyi gelecek şeyler yapmak. Yani siz dostlarınızla kendinizi toparlayacağınız, size iyi gelen şeyleri yaparak kendinizi motive edeceğiniz bir durumun olduğunu gösteriyor burada sevgili oğlaklar. İnşallah kendinize, birbirinize enjeksiyon gibi iyi gelirsiniz diyelim. Devam edelim bakalım. Ve burada sevgili dostlarım bir kurbağa çıkmış. Siz diyorsunuz ki çirkin insanlarla, haşa, fiziksel olarak söylemiyorum. Çünkü hepimiz Allah'ın e, bu yeryüzündeki bir nuruyuz. Kimsenin kimseye çirkin ya da e, güzel kavramını sunması doğru bir davranış değildir. O yüzden sevgili dostlarım burada hani kişilik olarak hep çirkin insanlarla karşılaştım ve artık ben doğru insanı bulmak istiyorum diyeceksiniz sevgili oğlaklar. Doğru insan için doğru yola koyulma çabasına girebilirsiniz. Artık bundan sonra o kurbağayı öpmek yok. Fikriyle, zikriyle gerçekten iyi bir kişi benimle olmak istiyorsa buyursun kendini yaksın. Bu yani bu süre içerisinde sürekli ben herkese mum olmaktan bıktım.
O yüzden eğer beni o karanlığın içerisinde bulmak istiyorsanız kendinizi yakmanız lazım diyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Hemen şöyle arkadaşlar devam edelim, devam edelim kartlarımızla. Rumi ile devam etmek istiyorum. Siz de arzu ederseniz dostlarım. Aynı kartlardan genelde gitmeye çalışıyorum. Maksimum iki kartı karıştırmaya çalışıyorum. Çünkü e, zaten bir akışta gidiyor. O yüzden o akışı bozmak istemiyorum sevgili dostlarım. O enerjiyi, o akışı bozmak istemediğim için farklı kart açılımı yapmıyorum. Yoksa burada birçok kartım var. Tabii ki elbette ki yapabilirim ama söylemiş olduğum gibi o enerjiyi bozmak istemediğimden e, farklı kartlar açmıyorum. Çünkü yazanlar oluyor. E, o yüzden bu şekilde açılım yapmak istiyorum. Elif gibi sevineceğin bazı durumların olacağını gösteriyor burada sevgili oğlak. Atın gelmiş bir şekilde görünüyor. İnşallah muradına ereceğin, muradına ermek istediğin, savaş verdiğin ne varsa onunla alakalı bir sonuç kazanacağını gösteriyor. Kendini küçük düşünme. Senin fikirlerin hür, fikirlerin daim bir şekilde ilerleyebilen güzel şeyleri yansıtıyor. O yüzden fikrindeki şeyleri zikrinde de uyarlaman için ya da hayatına geçirebilmen için biraz çaba harcaman lazım. Çünkü Allah'ın gözünde değerlisin diyor kartım. Harika bir şey ya. Bir insan yani bunu ister, öyle değil mi? Yani Tanrı'nın gözünde, Allah'ın gözünde daima daha iyi olmayı hedefler herkes. O yüzden sen burada iyi olacağın, mistik konularla alakalı iç içe geçirdiğin her bir olayda kazanç elde edeceğini gösteriyor burada. Ha, nasıl bir kazanç olduğu size bağlı tabii ki. Ve burada neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna inşallah sen de sevineceksin. Çünkü burada diyor ki sevgili dostum, sevgili Oğlak Burcu, e, sen diyor öyle mücadele ettin ki artık hani geçmişinle alakalı vermiş olduğun mücadelenin mükafatını da göreceksin. İşte bu yüzden artık neşeni şakıyan bir kuş misali gibi sen de neşeni şakıyarak devam edeceksin. Ve etrafında saptanılmış bazı e, saplantıları içerisinde olan egosal, egosunu tatmin edememiş insanlar olabilir diyor. Ego güzeldir ama fazlası kötüdür. İşte burada fazlasıyla mücadele eden narsist diyebileceğimiz, manipülatif diyebileceğimiz bazı insanlar olabilir diyor. İşte onun onların saplantılarıyla uğraştığınız bir kişiler olabilir sevgili dostlarım. Saplantılar işte sıkıntıya sokabilir. İşte siz o saplantıyla mücadele etmeye çalışabilirsiniz. Ama siz kazançlı gelir misiniz diye bakalım. Evet.
Yani siz gelirsiniz sevgili dostlarım. Çünkü bu kişiyle alakalı yüreğiniz çok yanmış etmiş. E, belki canınızı yakan bir kişi olmuş ama siz diyeceksiniz ki ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Ben kendi değerimi biliyorum. O yüzden sizin ne yapacağınız artık sizi ilgilendirir. Bu saatten sonra benimle çok fazla muhatap olmayın diyebilirsiniz. Bu kişinin egolarını zaten paramparça edeceksiniz. Öyle bir oyun oynayacaksınız ki siz bu kişiye karşı e, ve o oyunun mücadelesini verdiğiniz anda kazancını da alacaksınız. Çünkü siz diyeceksiniz ki ben öyle minareler gördüm ki o minarelerden çok fazla düşen oldu. Bu minarelerden ad gibi yüz binlerce insan düştü benim gözümde diyorsunuz. Çok kolay bir şekilde bağlanmaz Oğlak Burcu. Yani e, onun bağlanışı çok zaman sürer. E, yani önce bir gözlemler bakar. Yani ilk mesela Oğlak Burcu hemen aşık da olmaz. Önce bakar kişi eğer tertipli, düzenli, belli bir baş, belli başlı bir fikri, hür insansa, özgürlükçü bir insansa önce onlar cezbeder Oğlak Burcu'nu. Daha sonrasında aşık olur. E, mesela böyle bir yapınız vardır sizin. Ve devam ettiğimde siz bir bilge kişi gibisiniz. Bilgelik, doğru yolun enerjisini sunan bir yapıya sahipsiniz diyor. Kavuğunuzu başınıza almış etrafta dolaşıyorsunuz. Çünkü siz mutluluğunuz için artık çaba harcayacaksınız diyor. Mutluluk için vermiş olduğunuz mücadelenin karşılığını zaten alıyorsunuz. Bakın her bir mücadelenin karşılığı var sizin için. Çok güzel. Ve bir ipteki inciler gibi e, ben de elimde bir inci kolye gibi oldum. Değerli oldum. Değer gördüğünüz bir vaktin geldiğini söylüyor burada. İnsanlar değerinizi bilecek, değeriniz için, sizin için bir çaba harcayacak, fikirlerinizi soracaklar. Harika. Yani böyle çok fazla göz önünde olabilirsiniz Mart ayı içerisinde ve ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Ben ileriye doğru ilerliyorum ve güneşin enerjisi benim üzerimde diyorsunuz. Bir erkekten alacağınız bir yardımla beraber inşallah ayaklanacağınızı gösteriyor. Güneş demek sevgili dostlarım erkeği temsil eder. E, sembol yorumcusuyum. Sembolleri yorumlarken bunu söylüyoruz. E, ve bunlarla alakalı belli başlı eğitimler gördüm. E, daha sonrasında kitaplarla da e, devam ettim. Kendimce de eğitimimi tamamlamaya çalıştım. Ve burada her zaman diyor ki güneş e, kadın değil erkeği temsil eder. Ve burada siz de erkek e, enerjisiyle beraber, eril enerjisiyle beraber bir kalkış sergileyeceksiniz. Ve şöyle bir de işaret kartıma bakmak isterim. Bakalım gelecek için size ne gibi işaretler var, onu da şöyle bir gözlemleyelim bakalım. Evet, şöyle çekelim kartımızı. Hadi bakalım.
Tembellik ve üşengeçlikten biraz vazgeçmen lazım. Oğlak Burcu biraz olumsuz yanlarından bir tanesi olabilir. Bazen üşengeç olabiliyorsun. Ne yalan söyleyelim artık. Ve siz de işleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığınızda biraz dikkat etmeniz lazım. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve artık harekete geç. Yani oturduğumuz yerden bir şeyleri yapamayız. Biraz hareketlenme sürecinde olmamız lazım. Dinamikleştirmemiz lazım birçok şeyi. Dinamikleştirdiğimiz her bir olayın enerjisi bizlere güzel bir şekilde geri dönüş sağlayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Evet sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay ve güneş burcu oğlak olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan burada bu kanalda görüşmek üzere diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.